Selamlar selamlar. Eludis T V'ye hepiniz hoş geldiniz ve Mobile Gamer'ın yeni bir bölümünde sizlerle beraberiz. Neyi konuşacağız? S iki G'nin davetini konuşacağız. Next Rüya'nın bir şekilde buradan garantilemiş olduğu P M G C'yi konuşacağız. Fireflux artık aramızda yok ve bakalım bu hafta bizleri acaba F F'in de şampiyonluğundan sonra neler bekliyor?
Öyle bir dedin ki üstüne attık. Öyle bir dedin ki Fireflux artık aramızda yok, adaya veda etti. Şey gibi oldu.
Ama Fireflux'ta bir üzücü bir iyi haber var. Bir tarafta tamamen P M G C haklarını kaybettiler. Diğer tarafta şampiyon oldular M L B B'de.
Evet.
Yani birine üzülürsün, birine sevinirsin. Hani böyle bir orta yol bulunmuş gibi e, oldu ama tabii yani nereden girsek bu hafta onu da çok merak ediyorum. Özellikle P M G C tarafından bence bir başlayalım. S iki G daveti aldı abi.
Evet, yani geçtiğimiz sene de benzeri bir durum söz, farklı bir şekilde benzi, böyle bir durum söz konusu olmuştu.
Hı hı.
Ee, yani ben gayet iyi görüyorum. Çünkü P M P L'de de zaten başarılı olduklarını P M G C puanlarıyla kanıtlamışlardı oynadıkları oyunla. E bir de şimdi iş kazası yaşamak var. Elemeye gidersin, çıkamazsın falan.
Hmm.
Yani S iki G'nin bence son şampiyon olarak e, ülkemizde düzenlenecek bir finalde bulunuyor olması benim hoşuma gitti bu arada.
Garantilemiş olması finali. Hemen bir detay girelim. Şimdi daveti aldılar, ne oldu ne bitti kısmını karıştıranlar oluyor. Birkaç farklı yerden gidilebildiği için onu biraz açalım istiyorum.
Evet.
P U B G Mobile'ın normalde şu andaki sisteminde e, S iki G kadrosu P M G C puanlarında çarpışıyordu ve oradan zaten birinciliği almıştı. Oradan aslında gidecekler ve P M G C'ye katılacaklardı.
Evet.
Fakat host country slotundan, yani P M G C'nin düzenlendiği ülke slotundan direkt olarak finallere terfi etmiş oldular. Böyle olunca ne oldu? P M G C'de onlar finalleri oynarken haliyle P M G C sıralamasındaki ikinci takım yani Next Rüya otomatik olarak grup aşamasına yerleşmiş oldu. E bu da ne demek oluyor? Bizim zaten iki takımımız P M G C'de garanti. E üzerine Avrupa slotlarından bahsediyoruz.
Evet.
Oradan da belki bir üç takım dört takım göndereceğiz.
Ama işte gruba yolluyoruz.
Ee, orada ne olacak onu bekliyoruz.
Grupta ne olacağı hiç belli olmaz ya. Gruptan ne olacağı hiç belli olmuyor ya. Çok sert geçiyor.
E, tabii.
Ben zaten kısa süreli e, elemeleri pek biliyorsun, geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk zaten. Yani az maç varsa ben orada direktman bir sıkıntıya düşüyorum.
Hı hı.
Düzgün oynamak gerekiyor. Yani ele, yani S iki G'nin yeri şu anda garanti ama Next Rüya'da bir eleme oynayacak ama Cillop gibi bir gruba düştü bu arada. Ee, Next Rüya'da.
Kırmızıda keyifler yerinde hocam.
Ee, aynen yani
İyisiniz neyse ya. İki hafta önce ne konuşuyorduk burada?
ne, e, ki, evet.
Diyorduk ki gruplar belli. Şimdi oraya bir geleyim mi hemen önden? Sen yorumlayacaksın farkındayım ama yani ben bir içimi yine dökeyim.
Tabii buyur. Evet. Ben grupları açayım şöyle bir.
Dedik ki grupları önceden bilmemeleri lazım takımların. Neden? Çünkü şu anda sarı grup ve yeşil grup ölüm grubuna dönmüş durumda ve Avrupa Şampiyonası'ndan herkes tabii ki kırmızı gruba gitmek isteyecek eğer hani birinci falan bitirmiyorsanız.
Evet.
Sen buyur, e, o arada şey devam et. E, Sözüne.
Yani grup güzel. Kırmızı grup çok güzel bir grup. Ben kırmızıyı da çok severim bu arada, bilirsin. Kırmızı grup o yüzden bayağı iyi olmuş. Neden iyi olmuş? Çünkü evet iyi takımlar var ama Next Rüya'nın zaten yeri orada belli ve iyi takımlardan kasıt mesela işte baktığında bir Nigma Galaxy var. Loops'un transferiyle beraber bu sene, yani geçtiğimiz sene de aslında Nigma Galaxy yine iyi işler yapıyordu ama Loops gibi bir atış gücünü de takıma ekleyince daha ayrı bir boyuta ulaştı.
Hı hı.
Onlar bence orada bir rakipler. Onu söylemek lazım. Beni bir tık böyle bir düşündürüyorlar. Yine S T'ye aynı şekilde yine belki bir şeyler yapma ihtimaline evet sahip olabilirler diye düşünüyorum.
Geçen yılın takımlarından.
Yani diğer taraflara baktığımızda Yalla'yı falan biliyoruz ama yani Yalla yani olmuyor o iş hiçbir zaman. Hiçbir zaman istedikleri gibi ilerlemiyor. Ee, burada da ben çok öyle istedikleri gibi gideceğini düşünmüyorum. Herhalde
Buradan Kum Fırtınası Caster kardeşime de selamlar yani. Sandstorm, canımsın yani.
Sandstorm adamım yani.
Bu sene yine siz feedlerken inşallah e, Scott ve Sencer gerekli muameleyi bizim ülkeye gelip anlatırlarsa onlara yapacaklardır diye düşünüyorum.
Hepsine bu arada buradan ya tabii canım ama benim onlara Benim benim onlara geçen şey, Riyad'daki e, iki bin yirmi ikideki Riyad'da sözüm vardı.
Erman abiyle böyle üçlü araya alıp Sandstorm'u.
P M G C Türkiye'de olursa böyle böyle size ağırlayacağım falan diye geliyorlar. Şimdi onu hemen hallediyorum ben.
Hı hı.
Sandstorm'u sunduramayacak hale getireceğim onları P M G C'den önce, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Rakip Caster eliyor. Bak, millet rakip takımı eler, bu rakip Caster'ı eliyor ya.
<laughs>
Arap streamini bu arada yapıyor, baltalıyor.
Biz de öyle biliyorsun, tanıyorsun.
<laughs> Tabii.
Bizim Türk caster arkadaşlarımızın kimse önüne geçemez yani. Geçmemesi için de her şeyi yaparım.
<laughs>
Ya baktığımda onun dışında öyle çok e, Next Rüya'yı zorlayabilecek işte Inco yine bu dönem, e, yine bu aşamalarda daha önce oynamış tecrübesi olan bir ekip aslında. Ama Next Rüya'dan daha iyi bir ekip değil. Niye gülüyor acaba? Ne oldu? Ben anlamadım.
Çok özür diliyorum. <laughs> Eee, iyiyim.
İyi misin? Yani Kore ve ya bir de burada
Öyle bir an şey yaptın ya bir. Kimse Türk casterlarımızın önüne geçemez falan dedin, orada beni bir aldı.
aldım değil mi? Kendimi de aldım da çaktırmadan. Bir de orada Kore Japonya birincisi var. Rivals Cup'ın birincisi gelecek. Ya işte orası birazcık bence düşündürebilir. Oradan kim çıkacak işte onu daha tam belli değil.
Evet.
Damwon Kia gelebilir. Damwon Kia da iyi yani. Benim çok iyi de bir videom var Damwon Kia oyuncusuyla, onu biliyor musun?
Sert. Hangisi?
Hiç izlettim mi sana?
Hayır.
Ben, Erman Yaşar, Sencer, Damwon Kia yok yok o, o, onu burada niye bahsedeyim ondan yani anladın mı?
Masaj videosu mu? <laughs> Ben ne bileyim. WhatsApp'ımda öyle bir şey var çünkü benim yani.
Ee, var öyle bir şey de var da yani buna ona şimdi burada niye insanların önünde özelimize giriyorsun yani?
Erman abi çünkü son son P M W I'da kendine masaj yaptırıyordu yabancı oyunculara.
<laughs> Yok ya ben
Millet oyunculara <laughs> masaj yapar. Erman abi yatmış kendini çiğnettiriyordu.
evet bu arada öyle bir şey var da o farklı bir nokta.
<laughs>
Damwon Kia oyuncusu Forest'ta ben gittim dedim ki Oppa Gangnam Style biliyor musun dedim. <laughs> Dedi ki biliyorum tabii. Ben Erman Yaşar, Sencer Başçın ve Forest oyuncusu Oppa Gangnam Style'da dans ettik.
Abi Gangnam Style vardı ya.
Evet.
Ben onu silmişim oğlum beynimden.
Sonra benden istediler o videoyu.
Evet.
Tencent göre çok iyi bir içerik çünkü. Ama benim telefonumda hala Reign. Hala salmadım. P M G C iki bin yirmi dört öncesi salacağım o videoyu. <laughs> Öyle bir şey iki bin yirmi üç öncesi salacağım. Öyle bir kararım var. Bekliyorum, beklemede şu anda.
<laughs> O video gelecek.
Evet, gelecek.
<laughs> Büyük ihtimalle Eludis'te yayınlayamayız ama Sinan'ın <laughs> kanallarda takip edin.
Ya yok ya, Eludis'te de yayınlarız ya. Arkaya koyarız bak, böyle dans etmiş. Çocuk bir de çok iyi bu arada. Bir şey yapıyor. Arada böyle bakıyor, kontrol ediyor. Tabii milyarlık video yani, anladın mı?
Gangam'ın yerlisi.
Adam öyle şey gibi, onların yörenin şeyi gibi bakıyor falan. Böyle değil, öyle değil falan filan muhabbetleri dönüyor. Bayağı net. Damwon Kyo beni oradan korkutur gelirse.
Hı hı.
Çocuklar iyi çünkü, kötü değiller. Ee, geçtiğimiz P M G C'de tam istedikleri gibi bir sonuç elde etti, edemediler zaten. Elemeleri, yani elemelerden yukarıya çıkamadılar. Ama yine de tecrübeli bir ekip, vurmayı bilen bir ekip yani. Yakın oyunları güçlü bir ekip. Ee, o yüzden bir tek orası beni bir de onlar gelirse bir tık düşündürüyor ama onun dışında kırmızı grup çok rahat, güzel grup.
Evet. Ya kırmızı grup işte iyi.
Kebap.
Dediğimiz gibi sarı ile yeşil şimdi birazcık sıkıntı olacak. Tabii orada Avrupa Şampiyonası'nın bir ilk üç gününe bakmak lazım.
Yeşil falan.
Şimdi dört günlük aynen bir e, muhabbet var.
Evet, yeşil falan felaket bu arada.
İlk üç günün sonunda böyle hani birinci, ikinci takım kopardı götürdü. E, üç, dört, beşte de puanlar ayarlanabilecek noktadaysa o bahsettiğimiz hesaplara gelecek. Tabii şundan da bahsetmek lazım. Şimdi S iki G otomatik olarak gitti dedik. Nextria'nın gittiğini biliyoruz.
Evet.
S iki G, Nextria artı Mad Bulls yine Avrupa'nın P M G C puanlarından çıkan bir tane takım.
Onlar da yeşile düştü. Mad Bulls da yeşile geçti.
O da belli oldu.
Hı hı.
E şimdi bu üç takım eğer ilk beşe girerse, ki hepsi zaten girebilecek takımlar, Avrupa slotları sekizinciliğe kadar P M G C demek oluyor. Yani tut ki işte S iki G bir, Nextria iki, Mad Bulls üç yazdım böyle bunları. E bu üç takımın P M G C'si garanti. Ne olacak? Normalde ilk beş slottu.
Arkaya kayıyor.
altıncı, yedinci ve sekizinci slotlarda aslında P M G C tarafına gitmiş olacak. Ee, yani bu da bir anda ihtimalleri çok çok değiştiriyor. Az önce konuştuk. Yani bütün sezon hiç P M G C ihtimalini konuşmadığımız, mesela atıyorum burada Galatasaray'ı falan biz bir anda P M G C'de görebiliriz.
Hı hı.
Bir iyi kurayla beraber, bir işte bir kırmızı grupla bir şeyle beraber bakmışsın finallerde oynuyorsun. Ee, öyle bir şans doğmuş oldu ve bence şu an kimse bunu beklemiyordu.
Yani Avrupa dördüncülüğü çok kıymetli bir şey şu anda.
Oyuncular da bunu beklemiyordu.
Avrupa dördüncüsü kırmızı gruba gidiyor çünkü. Bak bu belli yani.
Evet.
Ben sana birincilikten, evet, dördüncülüğe oynuyorsun yani.
Avrupa'da birinciliği oynamıyorsun, dördüncülüğü oynuyorsun ya.
Birincilikten çok daha kıymetli yani. Yemişim parayı, P M G C ödülü daha iyi zaten. Avrupa'nın ödül havuzu da hiç fena değil. yüz elli bin dolar bu arada.
Hı hı.
Yine gayet e, eller korkak alıştırılmamış. O noktada da yüz elli bin dolarlık bir ödül havuzu var.
Biz ya beş haftada kazanıyoruz oğlum. beş program çekiyorum ben onun için.
İyiymiş. Ben ben yüz elli çekiyorum ama <laughs> herkes yani falan oldu böyle herkes.
Rejide herkesin gözleri döndü. Buna ne ödüyorlar oldu bir anda yani. <laughs>
Ee, yani dördüncülük iyi Avrupa'dan. O yüzden kırmızıya düşüyor oluyorsun. Yani sarı grup da şu anda daha gözüktüğü üzere o kadar Mesela daha belli değil. dört takımı, daha beş takımı hatta.
Birkaç takım daha gelecek oraya.
Bir de Special Invite da var orada. dört takım da işte iki Avrupa'dan, iki de M E A'dan geliyor.
Tabii.
Avrupa ikincisi, Avrupa beşincisi, M E A ikincisi ve M E A dördüncüsü oradan geliyor. Ama oraya baktığında Vampire var. Yani her ne kadar P M G C'lerde işte P M W I'daki o müthiş performanslarını sergilemiyor olsalar da Vampire bir noktada Vampire, ne yapacağı pek belli olmuyor.
Evet.
O yüzden orası da birazcık beni düşündüren yerlerden biri. Hep de bu arada yine buranın havasını solumuş isimler var. Team Queso var mesela. Yine onlar da müthiş bir sene geçirmediler aslında ama sonuçta üç yıldır adamlar düzenli olarak buralarda oynayan ekipler. Bu tarz takımların öyle üç dört günlük etkinlikte bir anda oynayacakları da tutabiliyor. O yüzden düşündürücü. B T R var ama B T R B T R yani. Eski B T R gibi değil artık yani.
B T R, eski B T R yok. Ya B T R üç sene önce bir B T R vardı ortalıkta.
Aynen öyle.
Dominasyon şovdu. Şu anda hani böyle ismi kalmış ama kendisi e, ne yazık ki yani küllerinden doğmaya çalışan bir takım modunda B T R yani.
Ya Inf var işte. Evet, Inf var. Onlar çok tehlike yani. O da büyük bir problem bence. Yani ama onun dışında da yine e, sarı grup da bence o kadar problem gibi durmuyor. Bence geçtiğimiz seneki takımlar böyle birazcık daha doyurucu gibi geldi bana açıkçası gruplar babında. Dağılım e, şeklinde diyorum ama tabii Avrupa'dan kimlere yerleşecek o da bayağı kritik ama yeşil grup bana birazcık e, zor gibi geldi. Onu söylemek isterim yani.
Evet. Göreceğiz ya, ben de merakla bekliyorum. Tabii bunun için önce bir Avrupa'yı aslında konuşmak lazım.
Yani hem Mad Bulls var. Evet, Mad Bulls, Loops var. Alpha yedi var. Yine Alter Ego müthiş değil ama yine de konuşulabilecek bir ekip. Falcon yine zaman zaman çok iyi çıkışlar yapabiliyor. Ee, Xavier var. Onlar da yine geçtiğimiz sene de e, P M G C falan o civarlarda hep elemelerde adından söz ettirmiş isimler. Yani bu o ekip, yeşil grup çok kolay değil gibi.
Biraz sıkıntılı. Ee, az öncekine döneyim. Yani işte buraların slotlarının belli olması için bence bir önümüzdeki Avrupa'yı konuşmak lazım.
Evet.
Avrupa tarafına gelelim istiyorum. Şimdi Avrupa Ligi'nde şöyle bir durum var. Zaten işte hani S iki G, Nextria ve Mad Bulls ilk üçe, ilk beşe girerlerse slotlar sekize geliyor dedik ama orada da çok sağlam kadrolar var. Kimler var? İşte Ozarox. Kimler var? Regnum Carya. Mad Bulls sezon Bra aynı şekilde.
Bra, Mad Bulls,
Mad Bulls mesela sezonu e, birinci olarak bitiremedi.
Melise.
Yani grup aşamasında şov yapıyorsun.
Lig aşamasında yani dominasyonun farklı bir örneği bu arada.
Acayip bir ha win üstüne win alıyorsun.
İki basamaklı winler falan, win sayısı vardı falan. on altı falan galiba.
Ama sonra finallere gelindiğinde işte o bahsettiğimiz talihsizlik, birinci olamıyorsun. Şimdi bence onlar biraz onun da hırsıyla oynayacaklar. Ee, sert bir takım olabilir. Bence bizim üç dört ekipte gözümüzü tutmamız lazım. Kim bunlar? Kendi takımlarımız için konuşuyorum işte. S iki G, Nextria, Regnum Carya e, ve biraz daha Ozarox. Yani tam Bra'yı da oraya katarım. Bra'yı, Galatasaray'ı falan da katarım ama hani totale bakınca, artı Melisa pardon.
Melisa'yı da katarız ya. Melisa de belki...
Ha, totale bakınca bu dört beş takım daha önde kalıyor gibi.
Evet. Evet.
Ee, ama işte hani geçmişin böyle isimleri de K P, M P de yerde sürünüyorken görmek C I S'in ve Avrupa'nın birleşmesinin ardından hani beni biraz üzüyor yani. Yıllarca o kadar tutarak anlattım dedim yani. Canlı yayınlarda dedim ki kardeşim ben K P taraftarıyım dedim.
Taraf tuttuğunu söyleyen bir sunucu yani.
O zaman böyle ucundan kıyısından ilk sekiz yapıyorlardı. Şu anda İnşallah on beşincilik gelir de sonuncu olmayız modunda şanlı K P taraftarı olarak hayatımıza devam ediyoruz.
Yani şey bir kere şey üzücü zaten onlar için yani düşünsene yani hem C I S bölgesi hem Avrupa bölgesi birleşik ve Türkiye gibi bir ülkenin bölgesi seninle aynı slota sahip Avrupa Şampiyonası'nda. Yani iki taraf sekiz getiriyor, Türkiye de sekiz getiriyor. Bu zaten aradaki uçurumun ne kadar büyük olduğunu gösterir nitelikte diye düşünüyorum. O yüzden çok üzülmesinler, çalışmaya devam. Çalışınca oluyor. Bizim bölgeden görüyorsunuz onu.
Evet.
<laughs> Şey olarak ama yani ben bizim takımların şansını çok yüksek görüyorum. Çünkü kısa dönemli turnuvalarda o kadar Mad Bulls falan da her zaman çok iyi tutunabilen ekipler değil. Gaimin Gladiators de eski Gaimin Gladiators gibi oynamıyor falan zaten. Hani ben konuşuyorduk işte beşte dört yollarsak bayağı iyi olur falan. Sinan da her gün arttırıyor. Geçen hafta beşte üç demişti muhabbeti olmuştu ama şimdi
beşte beş gidiyoruz gibi oldu bu hafta da bu arada.
ama ama şimdi neden biliyor musun?
<laughs> Çok acayip oldu.
Neden biliyor musun? Çünkü şimdi iki takımı yolladık zaten. Yani S iki G direkt finallerde Next Real elemelere davet, elemelere gidiyor P M G C puanıyla.
Evet. Zaten elemelerden bahsediyoruz bu arada yani.
Evet, elemelerden bahsediyoruz. E şimdi yani e, üç, üç kalıyor geriye, çok rahat yani, bir de daha fazlası bile gelebilir şu anda yani.
Kaldı üç. İlk sekiz.
Öyle bir gerçek de var. altısı yediye kadar yolu var şu noktanın. Ya tabii o olur mu? O birazcık hayalperestlik olur. İlla ki Avrupa'dan gelecek rakiplerimiz de olur ama bence beş takım yollayabilirsek, yani üçünü de Avrupa'da ilk işte sıralamanın durumuna göre üç, ilk beşe sokup yollayabilirsek üç takımı, beş takım elemelerde tadından hiç yenmez bu arada.
Hı hı.
İnanılmaz iyi olur. Yani çünkü o, o noktada artık takımlarda e, P M G C elemelerinde oynamak bile bence çok farklı bir duygu, çok farklı bir hissiyat. Çünkü yine her ne kadar e, P M G C'ye sonunda elenmiş, elenirseniz de e, o tecrübeyi alıyorsunuz. Takımlar iyi çünkü yani. Hı hı. Geçen sene kimlerin kimlerin elemelerden geçemediğini gördük zaten. Bu sene de benzer olacak. O tecrübe bile çok fazla şey katacak o takımlara. Atıyorum Melissa olabilir belki yani.
Hemen orada bir araya gireyim. Şöyle de bir aslında oran var. Neden bu kadar yüksek ihtimal olduğunu tekrar söylemiş olalım. Eğer biz bir şekilde işte o altı takım falan gönderebilirsek zaten gruplardan üç ya da dört takım çıkması demek finallere bir anda P M G C'nin dörtte birinin Türk takımlarından oluşması demek oluyor.
Evet.
Ve bu şu anda hiç uzak bir ihtimal değil.
Hiç değil.
Kendi ülkemizde canlı canlı iki tane üç tane kafaya şampiyonluğu oynayacak seviyede takımı hem orada izlemiş olacağız.
Evet.
Hem de lobinin dörtte bir bizim takımlarımızdan oluşuyor olacak ki umarım bir yolda sıkıntı olmaz. Ee, yani bunun tadı anlatılabilir gibi bir şey değil, onu söyleyeyim.
Değil.
Hatta indirim dönem biletleri falan bitmediyse kaçırmadan da bence alın. Ülker Spor Salonu'nda bu arada gerçekleşiyor. Onun da duyurusu yapılmıştı.
Gideceğim mi?
Biz konuşmamıştık onu. Ee, nasıl?
Gideceğim mi?
Herhalde.
Gideceğim.
Show maçımız var dedik Sinan.
Çok Şokomeli Esports.
Şokomeli Esports olarak show maçında oradayız yani. Ee, bence kaçırmayın.
Ee, diğer taraftan da P U B G ile ilgili eklemek istediğim bir şeyler var mı? Çünkü bir yandan da şampiyonu konuşalım ama F F'in gidemediği garantilendi.
İyi sıkın.
Belki onu bir konuşsak da fena olmaz.
Ya yani şöyle, her takım iniş ve düşüş tabii ki de yaşar. E, bu çok normal bir şey yani ve bazen çok iyi takımların da büyük düşüşler yaşadığını görebiliriz. Bu her türlü geleneksel sporlarda da çok sık gördüğümüz bir şey. Yani beş yıl iyi gidersin, iki yıl böyle sonra bir, bir iki kötü transfer yaparsın. Takım böyle bir iki yıl batar, feda meda falan bir şeyler dersin. Bir şeyler olur, iki yıl böyle ilk sekize oynarsın, bir sene de Avrupa'ya gidemezsin falan gibi durumlar hep yaşanır Türkiye'de. F F de yani bunun tadına baktığı gibi gözüküyor. Yani işin içinden nasıl çıkarlar bilmiyorum. Ben görmek çok isterdim F F gibi bir kadroyu. Ya bak şimdi şöyle, F F'in takım ismi ayrı bir noktaya, tamam mı? F F'i zaten takımın büyüklüğünden ötürü burada P M G C Türkiye'de görmek isterdim. Ama bir de oyunculara baktığımda oyuncular da yani yıllardır aslında maçlarını anlattığımız ve başarılı olarak nitelendirdiğimiz oyuncular. Onları da tabii ki de yani bu kadar uzun dört senedir, sen beş senedir oyunu oynuyorsun, köküne kadar oynuyorsun. Girmediğin turnuva, girmediğin eleme, e, tatmadığın e, ortam kalmamışken Türkiye'deki P M G C elemelerinde en azından olmak istersin. Türkiye'ye giden P M G C'nin elemelerinde. Finalde zaten olmak istersin. Yani bu önemli bir ders olacaktır hem camiaya hem de oyunculara bence. Ee, büyük de bir camia olduğu için bir şekilde bu sorunun kaynağı ortaya çıkıp çözülecektir diye düşünüyorum.
Evet. Ya can sıkar.
Ama çok hard, çok can sıkıcıdır. Onu oyuncuları çok iyi anlıyorum ben o yüzden yani.
Hatta burada bir şey vereyim. Tam onu söyleyeceğim. Ee, şimdi Mobile Legends tarafında da biliyorsun Fireflux şampiyon oldu.
Evet.
Bir hikaye attım. Oyunculardan bir tanesiyle aramızda bir muhabbet döndü. Şimdi şey yapmayacağım, isim vermeyeceğim burada.
Burası da öyle bir program yani.
Ama hani hiç asla isim vermiyoruz.
Hiç isim vermiyoruz asla yani.
Yani abi tadımız kaçık minvalinde bir şey konuşuldu haliyle.
Evet.
Yani e, onları da anlayabiliyorum.
E kaçar.
En azından belki o daveti almış olsalar bir derece orada kendilerini hani gösterip telafi etme fırsatları olacaktı. Oradan belki bir ilk on, ilk sekiz bir şeyler, ekstra bir başarı, hem bir maddi gelir hem bir o adı koruma durumu vardı. E şimdi sen üç ay turnuva oynamayacaksın bir dahaki P M P L'e kadar. O süreçte değişikliklerden, transferlerden bahsettik. Bunlar belki tartışılıyor olacak. Stresli bir tabii ki dönem ne yazık ki onlar adına da. Şimdiden kolay gelsin diyelim ve yavaş yavaş M L B B'ye geliyorum.
Evet.
Fireflux, P M G C'nin onun bunun bilmem neyin tam tersi şekilde geldi. En net şampiyonluğunu aldı bence. Şimdi finale gelirken çok konuşuyorduk. O mu çıkar, bu mu olur, dört bir mi, dört iki mi? Hatta günün başındaki tahminleri de hatırla. En azından bir dört bir, en azından bir dört iki.
Ben dört iki bek ya dört iki falan olur diye düşünüyordum.
Ha. Ben de kim kazanırsa kazansın. Bak Nexua'da kazansa, F F'de kazansa, o güne kalan Slow Rush da finale çıksa, o iki takım, üç takım arasından bir dört bir dört iki bekliyordum ama abi üç sıfır kaybedenler finali bitiyor.
Ama
Dünyanın en domine serisi.
evet yani ben hatta şey demiştim.
Üstüne hemen bitireyim.
Ha?
Üstüne oradan geliniyor Nextria tarafından. Fireflux o kadar net oynayan bir takımı dokuzlar onar dakikalık galibiyetlerle kırk dakikada yerle bir ediyor.
Dümdüz ediyor.
Yani teknik duraklatmanın daha uzun sürdüğü maç mı olur ya?
Ya ben bir de şey demiştim mesela işte Ee, işte hani şimdi kaybedenler finalinden geliyorsanız işte çok maç oynamanız gerekiyor, yorucu olacak, mental problem falan. Hatırlıyorum Johnny ile beraber şunu, Johnny ile mi? Evet, Johnny ile galiba şunun muhabbetini yaptık.
Hı.
Dedim abi herhalde yorulmamışlardır kaybedenler finalinde. Çünkü yani erkene çekildi maçın süresi, finalin süresi. Çünkü çok hızlı bitti. Kimse öyle bir şey beklemiyordu. Ama final de bir o kadar acımasızdı, onu söylemek lazım. Ben onu da beklemiyordum ben.
Evet.
Çünkü şeyi beklersin.
Kimse beklemiyordu.
dört, tamam dört sıfır bitebilir. Bir seri dört sıfır tabii ki de bitebilir. Ona hiçbir lafım yok. Ama dört sıfır biterken bir dirayet, en azından görebildiğim bir ilk karşılaşma, bir ikinci karşılaşma görmeyi beklersin yani.
Ya yirmişer dakikalık maçlar okey. yirmi beşer dakikalık savaştığın, direndiğin, taktiksel olarak haritada birbirini yorduğun maçlar okey. Hiçbirinde öyle bir şey izlemedik ki.
Evet.
Yani maça başlanıyor. İlk fight'a giriliyor. Dakika iki, iki buçuk bantlarında hemen bir tane kaplumbağa fight'ı. Kaplumbağa fight'ında iki birlik veya üç birlik bir takasın ardından F F maçı alıyor götürüyor. Her maç aynı senaryo, her maç aynı senaryo.
Evet.
Şunu da ekleyeyim. Bence pick banlarda Slow Rush Next Rüya serisinde de aynısı oldu. F F Next Rüya serisinde de aynısı oldu. Kaybeden takımlar bir tarafta Slow Rush, diğer tarafta Next Rüya. İlk maçta kötü bir veya iki tane pick attılar. Metanın dışında denemelik pickler attılar ve hiç çalıştıramadılar.
Evet.
Hiç çalıştıramadılar. Acaba o mu bir geri düşmelerine sebebiyet verdi mentalde? Yani abi çok dövüyorlar hissiyatına oradan mı girildi? Onu tam anlayamadım ben.
Ya o da olabilir ama ben şeyi de gördüm yani şimdi Anıl şöyle bir şey var. Mesela Next Rüya bence birazcık turnuvaya gergin gelmişti.
Bir tık.
Neden? Mesela ilk başta bakıyorsun ilk gün üç beş Bo üç üzerinden oynayacağın mücadeleyi ve burada geçtiğimiz hafta da konuştuk. Slow Rush'ı ben orada beklemiyordum ya çıkmasını. Oyuncularla da konuştum bu arada. Yani After Dark'la, Kulakaş'la falan bütün oyuncularla zaten muhabbet etme şansına sahip olduk orada. Onlar da dedim yani biz sizi hiç beklemiyorduk. Programda da söyledim. Çok güzel bir renk kattınız. Sürpriz oldu çünkü adamları kaybedenleri oldunuz ve o maçlarda da hiçbir varlık gösteremiyorsun. Sonra oradaki tokattan sonra bir ölü toprağın üstünden atar gibi oluyorsun. Ama yani sonra öbür gün gidiyorsun. Önceki gün varlık gösteremediğin rakibi direkt üç sıfır geçiyorsun.
iki sıfır kaybettiğin takımı.
iki sıfır kaybettiğin takım yani. Bu biraz akılda soru işareti bırakıyor. Bir gergin mi gelinmiş acaba? Ne olmuş? Bir baskı mı vardı? Ya da bilmiyorum ama anlıyorsunuz demek istediğim. Ben farklı bir şey düşündürüyor bana açıkçası.
Davulun da var abi bir de yani. Hani anladın mı?
Davulun da var yani.
Davul da var orada artık.
Ya o şeyi yazana o şeyi yazana bayıldım bu arada.
Davulun hatırına bir maç alırsın.
Birisi pankart açmış, şey yazmış. iki yüz lira verelim de F F için çal davulcu yazmış yani.
Oo çok iyiydi.
O evet.
Davulcu iki yüz ateşliyim de F F'e vur ya. Oo müthişti yani bu arada.
F F için, evet, o bayağı güzel bir pankarttı. Ya ben birazcık öyle de bir hissiyat oluşturdu. Çünkü şeye bakıyorsun Anıl, hani ilk maç yine işte bir durmaya çalışır gibi oluyorlar. Sonra ilk mağlubiyet gelince ip, sökülüyor her şey yani. Bir daha bir dahaki maçlar hiç ona yakın bir mücadele bile izleyemiyorsun.
Evet.
Ama şey yaşandı yani, hani olur ya dereceliye gireriz.
Beş arkadaş. Birisi ölüyordur. Sonra onu kurtarmaya gideriz. Beş kişi ölürüz.
Ölürsün.
Bu muhabbet iki kere yaşandı ya. İki kere üst üste yaşandı. Yani iki dakikada next üçüncü karşılaşma diye hatırlıyorum ben. İki dakikada bir skor alıp sekiz skor verildi. Ve hepsi bu şekilde yani. Ve zaten buradan dönemiyorsun. F F gibi bir takıma karşı zaten çok fazla hata yapma lüksün yok. Bir de böyle zincirleme hatalar yapınca mümkün değil dönmen.
Bence burada Next Rüya'nın iyi veya kötü oynamasının yanında F F'e de kesinlikle bir takdirde bulunmak lazım.
Evet, onun için oraya geliyordum biraz da.
F F tarafı normalde lig aşamasında veya finallerin ilk günlerinde yaptığı hataların hiçbirini yapmadı. Bunlar ne? Genelde oyunun sonunda verilen bir veya iki tane kötü karar, yani takım savaşına girmek veya çıkmakla ilgili bir iki kötü karar ve birkaç oyuncunun sürekli bir yerlerde yakalanıyor olması. Bir kere dört maç boyunca kimse bir yerde yakalanmadı. Bu en önemli kilit nokta bir.
Evet.
İki, alınan bütün üstünlükler sonuna kadar artıda kullanıldı. Hiçbir şekilde karar hatası yapılmadı. F F'in zaten en büyük iki sıkıntısı buydu. Normalde hani e, ligi on üç sıfır on dört sıfır bitirmemelerinin sebebi. E, böyle olunca da dört sıfır bence hadi yani.
Ya Apex'e bir de ben bir parantez açmak istiyorum. Apex yani arada nasıl söyleyeyim tabiri caizse yak-, önde yakalandı, feedlediği oluyordu lig aşamasında. Bu bir gerçek.
İşte tam az önce söylediğim oyuncu Apex canım, tabii tabii.
Evet. Apex yani yapıyordu. Finalde mesela çok ayrı oynadı yani.
Sıfır.
Müthiş iyi oynadı. Çok iyi pozisyonlar yarattı. Bir de zaten şu oluyor. Otomatik olarak şimdi lig aşamasındaki duruma bakıyorum. Yani senin dolaşım oyuncun, e, tank oyuncun, dolaşım oyuncun işte maçın başında sıkıntıya düşürülüyorsa otomatik ormanın da düşüyor yani. Diğer koridorlar da düşüyor dolaşım sıkıntıya düştüğünde, geriye düşünce.
Evet.
Öyle bir etkisi var. E, bu da olmayınca çok apayrı bir olaya dönüştü iş.
Apex'in ama öyle bir ortamı vardı ki Apex'in şimdi ya on bir kardeş diyoruz, tamam mı?
O kardeşleriyle gelmiş adam yani direkt. Apex kırk yedi bu arada. kırk yedi de Mardin.
kırk yedi Mardin.
Evet.
kırk yedi plaka geldiler abi bu arada Mardin güzeli pankartlarıyla bu.
Evet.
Ve ben maç arasında şeyi hatırlıyorum. Şimdi ortamda olunca yenge siz geçin benim çıkmam lazım falan diye böyle milleti koltuklarına oturtup ondan sonra gidip böyle tıkır tıkır maçını oynayıp gözünün içi parlıyordu çocuğun ya.
Ama kardeşleri de çok iyi bu arada, onu da söyleyeyim. Neden biliyor musun?
Önce kardeşini dövdü bir önceki gün Sigibum'u.
Evet, Sigibum'u inziva kadrosunda.
İnziva'yı bir gitti elediler yani utanmadan orada.
Ama kardeşlerini ben şeyden ötürü çok sevdim.
Sonra da şampiyonluğu aldı.
Ufak kardeşleri muazzam bu arada. İnziva'nın maçta inziva forması giyiyorlar. F F maçı gelince inziva çıkıyor, F F giyiyor. Yani bu kadar destekçi olamazsın ya. Aile halinde destekçi şeyi çok merak ettim ben sonra. Gittim. Gerçek yüzü görmek istedim ilk gün işte. Kardeşleriyle tanıştım falan Apex'in. Dedim ne forması giyeceksiniz dedim. Böyle bir tanesi diyor inziva giyeceğiz, inziva. Onlar aslında tarafı belli etmişler de işte sonra Apex kırılmasın diye F F'i giymişler ikinci gün belli inziva elenince.
F F, F F inziva maçında herkes inziva formasıydı bu arada. Ben ma- maçı anlatıyorduk hatırlıyorum.
Evet evet. Bütün sülale Apex yani büyük abi olarak pek sevilmiyor evde belli. <laughs>
<laughs> Apex çok dövmüş kardeşleri küçükken, o belliydi yani.
Yani e, ben e, o açıdan beğendim. Ben bir de işte İnziva'nın elenmesini pek beklemiyordum açıkçası. Ama işte Slow Rush'ın ilk karşılaşmada işte yenilmiş oluşu falan, ben onları kaybedenler tarafında bekleyip İnziva'nın kaybedenlerden çıkabileceğini düşünüyordum açıkçası.
Hmm. Next Rüya tokatlaması.
Ama sonra işte Ee, Next Rüya düşünce aşağı tarafa ve Next Rüya'nın da tabii ki finallerde olmak istediğini hepimiz biliyorduk.
Evet.
İnziva'ya karşı farklı oyunlar bir şeyler ger- gerçekleşti.
İyiydi ya, iyiydi.
Evet.
Bir spoiler vereyim mi?
Ver.
Spoiler vermeyeceğim de ee, bir duyum.
Burası gerçekten öyle bir program ya.
Bir duyum vereyim o zaman arkadaşlar.
Duyum. Asla da nasıl bir duyum oldu? Yani sadece duyumun ne olduğunu söyleyecek büyük ihtimalle ve duyumla alakalı en ufak bir fikrimiz de olmayacak.
Evet, sen biliyorsun.
Burada böyle boş boş siz bana ben size böyle bakıyor olacağız bir süre.
Evet. Bir tane yine takımlardan birisi M L B B tarafına birisi giriş yapıyor.
Takımlardan birisi.
Öyle söyleyeyim. İddialı geliyorlar. Plan proje aşamasındalar. Seneye duyurulduğu zaman tekrar bunu konuşuruz.
Yok efendim, yok efendim söylemediniz.
Bu kadarcık bak. Bu kadarcık vereyim.
Yok efendim söylemediniz demeyin ama söylemedik yani aslında. <laughs>
Söylemedik yani.
Ya zaten e, gelmesi gerekiyor bence ekiplerin. Çünkü e, yani güzel bir başlangıç oldu. Ben öyle düşünüyorum Mobile Legends tarafından bakınca. Yani tribün de mesela stadyum da arena da doluydu bu arada. Yani ilk gün e, yine ben beklentilerimin üstünde seyirci vardı. Bu arada geldiğiniz için de hepinize ben buradan teşekkür ediyorum gerçekten. Çünkü gerçekten da, o kadarını beklemiyordum.
Bir şey soracağım. Etkinlikte neleri lootladın?
Her şeyi. E ama en iyisi ne biliyor musunuz?
Acayip loot yaptım.
Bu kardeşimi o yüzden çok seviyorum.
Çok iyi lootladım.
Ben yine dalmışım, final çıkışı çıkmışım. Sağda solda bir yerlerde birileriyle takılıyorum yani.
Sinan'ı da lootladım.
Evet, adam bana da lootlamış. Böyle geldi yanıma, ne yapıyorsun dedi. Dedim işte fotoğraf fotoğraf falan çekiliyorum. Şeylerle işte izleyenlerle konuşuyorum dedim. Dedi ki al bunu dedi. Vam diye elime bir çanta verdi. Çanta koydum. Hmm, termos. Baya baya bir şey var böyle. Adam lootlayıp çantanın içine atmış. Al diye de verdi bana böyle.
Ama etkinliğin bir noktasında öyle bir bağlantı kurmuştum ya, aç gelmişim gibi, anladın mı?
Evet.
Yani hani etkinliğe ve sürekli birilerinden bir şeyler istiyorum. Millet beni yanına çağırıp çağırıp iki takım forması, bir tane işte M T C tişörtü, yan taraftan termos, bir tane kulaklığım var, onu alacağım inşallah. doksan gün vadesi varmış, onu da hakkımda kazandım çarktan bu arada.
Ya ben çarkı, çarkı kullanış şeklinizden hiç memnun değildim bu arada bir ara.
Çok iyiydi bu arada.
Yani gitmişler yayın başlamadan önce zaten provanı, prova da başlanmamıştı. Tabii çocuklar sıkılmış, erken gelmişler oraya. Ben de tabii her zamanki gibi böyle elimde kahvem boş bakan bir suratla, şeyden ötürü sabah erken olduğu için böyle dolaşıyorum etrafta. Gittim ve şunu duydum. Çark var. Çarkta diyor ki abi kırmızı, yeşil, sarı gelirse sen bana kahve alıyorsun. İşte öbür renkleri sayıyor. Bunlar gelirse sen bana kahve. Ya dedim bu çarkı neden böyle kullanılıyor? Ne yapıyorsunuz?
İki kahve de oradan kazandım. Müthiş verimli bir etkinlikti.
İnanılmaz.
Buradan bütün Moonton ailesine çok teşekkür ediyorum. Bunları düzenlemeye devam edelim lütfen. Etkinliğin kazananı bendim ya bu arada.
Bir de Murano'ydu.
Abi de Murano'ydu ya.
Mur- adam evlenme teklifi etti. Adam evlenme...
Ben bir yerde vazgeçtiğine çok emindim. Can üçüncü soruyu sordu ya, dedim Murano gelmiyor galiba sahneye bu arada.
Ya ben şeyde onun makarası. Bak şimdi sana anlatmıştım gerçi ama burada izleyenlere de anlatayım. Yani biliyorsunuz başlar on beş yirmi dakika falan sürüyor.
Adamın evlenme teklif edeceği maç otuz sekiz dakika sürdü. Yani otuz sekiz ve ben önümüzdeki karta şey yapıyorum. Murano bu, bu Allah'ın işareti, bak emin misin, iyi düşündün mü diye yazdım elimdeki el kartına, böyle çevirdim.
O maçı, inziva maçını izleyin. F F inziva maçını bu arada. Son on dakika Murano'nun gıkı çıkmıyor. Çünkü o ara Murano'nun kalp atışları büyük ihtimalle yüz seksen saniyede üç atıyor.
Evet.
Ve bir gün önceden beri çok heyecanlıydı. Ona da tebriklerimizi iletelim.
Ya ben inanmadım bu arada. Şey oluyor, cuma günü bunlar konuşuyorlar, evlilik teklifi falan diyorlar. Ben, ben evet dalga geçiyorlar falan zannettim.
Ha, dalga geçiyoruz sandı falan.
Alakam olmadı. Sonra cumartesi günü geldi. Bana diyorlar ki Sinan diyorlar işte eğer ki iki, işte ikinci eşleşmenin son maçı olursa bu maç, son iki dakikayı sen sunacaksın diyorlar. Dedim ne alaka yani, tabii ki de sunarım da neden? E dediler Murano teklif ediyor ya dediler. Böyle döndüm bakmaya başladım. O gerçek miydi ya dedim. <laughs> Dediler gerçekti yani tabii ki de, dedim olamaz.
<laughs>
Olmamalı. Nasıl olabilir dedim. Ondan sonra bir şekilde beni bu duruma adapte etmeyi başardılar. Bir de şey kısmı çok tatlıydı. Yani çocuk işini de yapmaya çalışıyor. Maç bitecek gibi oldu ama bitmeyebilir. Önce bir koştu, tamam mı? Sonra bir baktım geri geldi maç bitmiyor diye.
Evet evet.
Sonra minyonlar bitirdi, geri koşmaya başladı böyle.
Şeyin vurduğu, Baron'un son ölüm efektiyle vurduğu sahne. Maç bitiyor diye Murano atlıyor, sahneden aşağıya koşuyor. Zaten heyecandan ölmüş durumda çocuk. Sinan o ara maçı anlatırken bitmedi bitmedi diye bağırıyor.
Geri koşuyor.
Alandan onu duyuyor. Geri merdivenlerden geliyor. Maçı anlatacak gibi oluyor.
Bitti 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 diyorum, geri koşuyor bir daha.
<laughs>
<laughs>
Müthişti ya yani.
Ona da buradan mutluluklar diliyoruz. Tabii işin şakası.
Şu an Kıbrıs'ta tatilde.
Evet. İşin şakası bir yana mutluluklar tabii ki de ona da yani.
Var mı bu hafta ekleyeceğimiz başka bir şey? Benden yok.
Ee, Murano'ya beş bin elmas takıyorum düğünde.
Murano'ya beş bin elmas geldi.
Aynen, elmas takıyorum.
Ee, damadın duosundan beş bin elmas geliyor efendim ve biz de bu haftaki programın <laughs> sonuna geliyoruz artık. Siz de yorumlarda neleri konuşmamızı istediğinizi tabii ki yazın. Biz sorularınızı cevaplıyor olacağız. Mobile Gamer'ın sonraki bölümünde görüşmek üzere. Herkese iyi geceler, günaydın, bay bay.
Görüşürüz.